Bu ev.
Bana hava hoş ama istersen bir daha düşün. Destek çağıralım mı?
İstesem başta çağırırdım oğlum, yürü.
Burada kimse yok gibi usta.
Hidayet yanlış bilgi vermiş olmasın?
Tuzakta olabilir. Dikkatli olalım.
Lan Kudret'i bırak, bizden başkası gelmemiştir buraya.
Gelmiş usta. Telefon.
Bak bir etrafa, bomba olmasın.
Aç sen aç. Bomba olsaydı şimdi öbür taraftaydık.
Merhaba başkomiserim. Beni arıyormuşsunuz.
Geç otur.
Biz kimseye güvenemeyecek miyiz be amca?
Ne oldu yeğenim? Ne yanlışım oldu sana?
Adamın peşindeydi. Niye gittin başkomisere?
Geçmiş olsuna gittim. Saldırıya uğradı ya, o yüzden.
Bir de yalan söylüyorsun. Yakışmıyor sana amca.
Sana yalan borcum mu var?
Varmış demek ki. Teknoloji çok ilerledi biliyorsun. Polisteki cihazlar artık bizde de var. Yani anlayacağın biz de birilerini dinleyebiliyoruz. Ortam dinlemesi. Çaktın?
Anlamadım vallahi.
İyi, dinle o zaman.
Kim bu Kudret?
Benim yeğenim ama öldürmedi Rehat'ı. Bana bırak dedi. Ben de çıktım depodan.
Rehat'ı Kudret mi saklıyor?
Evet ama nerede sakladığını bilmiyorum.
O zaman depodaki uyuşturucular da onun. Doğru mu anladım?
Asıl işi o zaten.
En can alıcı yeri de son cümle.
Kudret, yanlış anlamışsın beni.
Amca falan tanımam. Bana yamuk yapanı yaşatmam.
Affet yeğenim. Aa!
Emin misin? Bak ona göre operasyon yapacağız. Kesin bilgi mi? Ha?
Eminim başkomiserim.
Tamam tamam Hidayet, haberleşiriz.
Affet Kudret. Ne dediysen yaptım.
Bir kere ihanet ettin, ikincisine izin vermem.
Arıyoruz Kudret. Elbet bir gün karşılaşacağız.
Hiç sanmıyorum be başkomiserim. Gittiğiniz her yerden eliniz boş dönüyorsunuz.
Öyle mi? Kilolarca uyuşturucu senin değil miydi?
Güzel bir noktaya parmak bastınız. Ben de şimdi o konuya geliyordum. Getirin bakalım. Başkomiserim, sen bu adamı görünce sinirlenmişsindir de şimdi.
Uzatma lan, ne diyorsan de.
Benim malım sizde, sizin adam da bende. Anlaşalım diyorum. Çok düşünmeyin ya, kârlı anlaşma işte.
Bize zaman ver. Tek başımıza karar veremeyiz.
Siz bilirsiniz, bende zaman çok. Ama bu adamlar sizi rahat bırakır mı onu bilemem.
Sana niye güvenelim oğlum biz? Uyuşturucu taciri, sahtekarın tekisin.
Başka şansınız yok diye düşünüyorum.
Tamam lan tamam, düşüneceğiz.
Ha, bu arada zaman çok dedim ama... İki saat, o kadar. Tekrar bu telefonu arayacağım. İyi düşünün.
Hidayet bize tuzak kurmuş iyi mi?
Silah zoruyla yapmıştır. Başka türlü olmaz o iş.
Ne yapalım? Rıza Baba'ya dönmenin vakti geldi galiba.
Bir yola çıkalım da düşünürüz.
Ne oluyor lan? Siper al usta.
Gebertin ikisini de. Kim oğlum bunlar?
Bilmiyorum usta. Yardım çağırmamız lazım. Çok kalabalıklar.
Ne yapacağız lan? Sıkıştık kaldık burada.
kırk beş kırk üçten merkeze, Bahçeköy civarı tüm birimlere, Kazıklı yolu yirmi kilometre tali yolunu geçince saldırıya uğradık. Destek istiyoruz.
Aslanlarım benim geldiler.
Emre komiserim, Halit'in yerini buldum. Adres gönderiyorum.
Abi sizin ne işiniz var burada?
Lan bunu sormanın sırası mı şimdi?
Haydi aslanlarım haydi! Haydi! Haydi aslanlarım!
Halit ucuz kahramanlık yapma, teslim ol.
Geri dönmeyin aslanlarım. Saldırın!
Kahretsin.
Halit kaçıyor.
Anlaşıldı. Abi siz gidin. Burası bizde.
Gel usta, gel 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 gel. Gel usta. Bassana usta, ne bu hız ya?
Tamam tamam basıyoruz işte.
kırk beş kırk ikiden Bahçeköy civarı tüm birimlere. otuz dört Edirne Manisa Yozgat sekiz yüz seksen iki plakalı aracı kullanan suçlu Kazıklı yolundan kaçıyor. Takipteyiz, destek istiyoruz.
Namussuz hızlı gidiyor.
Sen de git usta, yakala şu adamı ya.
Tamam usta.
Şanslı adamsın başkomiser. Yine kurtuldun.
Dur! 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 Dur!
Alo. Komutan. Zamanı geldi. Saldırıya başla.
Çık dışarı. Kaldır kaldır ellerini.
Durun durun.
Çek
Kaldır ellerini.
Tamam tamam.
çek çek çek!
Çek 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 çek.
Çek!
Tamam.
Kaldır.
Sakin sakin tamam.
Seninle çok işimiz var Halit.
Öyle mi? Hadi. Kafama sıksanıza. Bir şey olmaz nasılsa.
Lan kim inandırdı lan seni bunlara ha? Kim inandırdı?
Al şunu al.
Tak kelepçeyi tak. Geç geç.